Hani bu gerçekten ya çıkar şu gözlüğü, pezevenk gibi yayın yapıyoruz bile. Ne pezevengi, sivrisinek gibiyim amına koyayım, tipe bak ya. Dur. Dur nasıl? Bir dakika, yani hareketlerimi garipsemeyin arkadaşlar. Deli değilim. Şu anda sivrisinek olmaya çalışıyorum. Mesela bu sensin. Ya üf, beni deli sanmamanız mümkün mü abi? Ya ben amına koyayım, benim nöronlarım falan ele geçirilmiş olabilir mi acaba ya? Ya bu şey var ya, bir tane kız var, Sweet Anita diye. Sana gösterdim ya ben. Tiki var kızın baya. Bir tane kız var chat Twitch'te. Ne? Tourette sendromu ama chat cahil, bunu bilmez, ben açıklayayım. Bilgi satayım yani. Neyse, Tourette sendromu chat. Sweet Anita abi. Kız şey random böyle tiki var abi kızın. Ama öyle böyle tikler değil yani, böyle şey gözü seyiriyor falan yapıyor, ne bileyim işte brr falan yapıyor ve o kadar şey ki beyni o kadar tikten ele geçiriliyor ki kız bazen ne diyeceğini kontrol edemiyor. Ne diyeceğini kontrol edemiyor abi Anita. Böyle bir anda işte orospular sikiş istiyorum falan diyor ama böyle kızın yüzünde bir acı var. Hakikaten abartım yok bu arada, bunları diyor. Böyle kızın yüzünde bir acı var. Böyle mücadele ediyor kendiyle kız söylememek için. Böyle böyle falan oluyor işte, orospular sikiş falan oluyor. Abi Sweet Anita kızın şeyi. Ya bak göstereyim hatta bir dakika. Sweet Anita fuck yazdım. Kesin bir şey çıkar abi. Sweet Anita wants to fuck yazayım mesela. Wants to fuck. Lan göstereceğiz lan, seksüel bir şey. Oğlum hasta lan kız, beynini kontrol edemiyor. Varmış böyle bir hastalık. Ben ilk defa gördüm. Bakayım mesela var mı böyle brutal bir şeyi? Bak bunlar falan tik bu arada hep ha. Bu falan tik yani.
I love some of these questions. Do you know anything about real estate in Winchester?
Bak tik bu. Bunlar tik. Şu falan <laughs> yapıyor. Tiki bunlar.
Actually, yes. You see, I can give you some advice on buying homes. You want homes near.
Ama bu bir dakika çok brutal değil. Burada başka bir şeyden bahsediyor. Ben böyle full retard gittiği bir şeyler arıyorum.
So welcome, guys. Borrow another pair of pants. And he's like, aren't you going home today? Like, no. And he's like, no, no, really. I need another pair.
Abi böyle yazınca da porno başlığı gibi oldu.
And he didn't want to say no.
Sweet Anita diyorum abi. Bakayım neler çıkıyor. Anita tik geldi amına koyayım. Okey. Bakayım kaç saniye? 30 saniye falan olması lazım.
I have so many fucking friends who eat meat. I do not give a shit. My life isn't about hating people who don't live like me. Expressing support for something is not an act of hate.
Tik yap abi.
I love that there are gay people and
Lan her aha. Bu mu?
Ah.
Abed, Troy and Abed in the morning.
Ah.
Şu an bütün söylediği tikten dolayı abi.
Burada ne dediyse tikten dolayı şu anda.
Fuck off, bitch.
Bak bu falan komple tik ha. Yok tik oğlum, travmatik bir şey bu. Beyninde nöronlar ele geçiriliyormuş, tamam mı? Beynini kontrol edemiyormuşsun abi. Bu kız hatta böyle bayağı N-word falan kullandı ama istemsiz işte, sonra gitti Twitch'e belgelerini falan sundu. Bak benim böyle bir hastalığım var. Ben bunları kontrol edemiyorum diye.
Bitch.
A.
Whoa, whoa, I'm a lion.
Bak mücadele ediyor kız şu anda.
B.
Bitch. <laughs>
Bak B söyletmeye çalışıyor kıza. Bitch diyor kız abi. Kontrol edemiyor kendini amına koyayım.
B.
Bitch, bitch, bitch.
B. B.
Breakfast.
B.
Breakfast.
C.
Cunt.
C.
Cunt.
K.
Cunt.
K.
Cunt.
Oğlum düşünsene lan, birisi mesela sana K ile alakalı ya şey Y ile alakalı cümle kur diyor. Beynin böyle seni yarrak demeye zorluyor.
D.
Dickhead, you're a dickhead. You're a lonely dickhead.
D.
Wow. Death, death to the dickhead.
Oğlum her şey ne kadar, ben ilk başta şey zannetmiştim abi. Nasıl diyeyim? Böyle ya bu ne ya hani şeydir, kurgudur amına koyayım, böyle bir şey olabilir mi falan diyordum. Çünkü yani kızın zaten her mimiği şey abi. Her mimiği tik kızın, her yaptığı olay tik, söylediklerine kadar tikmiş, belgeli hastaymış abi. Hani kız sertifikalı hasta abi. Bildiğim beynin ele geçiriliyor ve ne söyleyeceğini kontrol edemiyorsun o sırada. Ne yapacağını kontrol edemiyorsun. Daha doğrusu kendini tutamıyorsun, öyle diyeyim. Aklına gelen ilk şeyi söylüyorsun. Oğlum üzücü tabii lan. Nasıl düzeliyor? Hiçbir fikrim yok abi. Ha işte onu diyecektim. Az önce abi sanki beynim ele geçirildi, böyle sivrisinek ol dedi bana ve ben de oldum amına koyayım. Hiç tutamadım bile kendimi. Deli değilim ben. Halil Beyciğim hoş geldin. Realissa Newton. Hayır, Real Isaac Newton. Ha, hepsini beraber yazdığı için yarak gibi okuduk. Eyvallah abi. Just Yusuf <laughs> hoş gelmişsin. Garden State hoş geldin. Ulan Avrupa köpeği. 14. ayı, Vakobi 4. ay, Sülo, Doktor Crench, Exo Sanguis hoş geldiniz. Zantano, bugün kimseyi cehenneme yollamıyorum. Herkese okuyorum. Abi bak bir dakika.
D. E.
Definitely a dick. Woo.
E. F.
Şu an hiçbir şeyi kendi kontrolü dahilinde yapmıyor abi. İzliyorum çünkü bu kızı. Böyle kafası titriyor, gözleri seyiriyor, işte falan yapıyor.
Electrifying.
F.
Bu bile lan.
Wow.
F.
Fuck you.
F.
Fuck you. <laughs>
F.
Frilly fucker.
F.
Fuck.
G.
Wow.
G.
<laughs> Get out. Woo! I love you. Get, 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 get.
Get.
Oğlum düşünsene buna dönüşüyorsun amına koyayım ve hiçbir şey gelmiyor elinden. Hastasın çünkü olmuyor amına koyayım. Kontrol edemiyorsun kendini. Çok yazık abi. Vallahi çok üzülüyor. Ama kız kendiyle barışık. Bayağı açıyor yayın abi. Böyle. Bütün yayın böyle amına koyayım. Kanka kız bunları kendi mi istiyor? Hayır abi şöyle. Yani bu hastalık Tourette hastalığı diye bir şeymiş bu. Beyninin ne yapmak istediğini kontrol edemiyorsun. Yani şöyle mesela biz bir insanlarla diyalog kurarken ya da bir şeyler yaparken şaka yapacakken falan bir düşünürüz ya hani böyle ağzına ilk geleni söylemezsin. Hani bir filtreden geçer vesaire. Ha o işte bu filtre kızda bazen kalkıyor abi. Şu an yok mesela o filtre ve kafasına ne gelirse yapıyor öyle diyeyim.
Get out.
Farkında oluyor yaparken ama kontrol edemiyor. Hani böyle şöyle bir örnek vereyim. Mesela bazen çok herkes yapmaz bunu bu arada. Gerçek gerçek deliler yapar bu arada bunu <laughs> sadece. Atıyorum böyle yüksek bir yere gelirsin, aşağı bakarsın ve atlamak geçer ya içinden. Yaşayan vardır lan bunu. Tek ben değilimdir. Veya işte eline bir tane bıçak alırsın ve herkesi öldürme. Neyse anladınız işte. Ha, bu kız mesela işte onu yapamıyor işte anladın mı? Mesela bu kız onu düşünse yapar. İşte bizde o filtre var. Ama bu kız o Tourette sendromu etkisi altına girdiği an o sırada tetiklendiği an beyninde bu onu yapar mesela. Gibi yani bunu cümleye uyarlayın şimdi. Söylediklerine ve hareketlerine uyarlayın. Bu kadar ileri bir hastalık mı bilmiyorum ama. Ha mesela bazen arabaların önüne atası geliyormuş arkadaş. <laughs> Ya ben yaşıyorum mesela böyle yüksek bir yere çıktığım zaman atlamak falan bu tarz saçma salak şeyler geliyor. Suicidal değil ama intihar için değil. Hani öyle bir fikir sadece. 100 bitin için çok teşekkür ederim abi. Luhrecim 10 TL. Buram ilgin alakan için tekrar teşekkürler. Brave Hazer'a da teşekkür ederim. Ulaşamadığım vakit yardım ettiği için Emre adamdır ya. Emre ulaşır yani götten. Eyvallah. Mintakçım bu hastalığın tedavisi yok. Geçen hafta derste anlatmıştı hoca. Özel eğitim alsalar da düzelmiyor. Abi Allah sabır versin. Bu nasıl hastalık ya? Bir aboneleri okuyayım devam ettireceğim. Ex-Combo 4. ayı Koparo sadist katilin kafasını haşmetli sözü. Sikeceğim o tavşanı merak etmeyin. Gözde MRZ hoş gelmişsin. LRL hoş geldin. LRL. <laughs> Saldırıyon 4. ayı. Zantono hoş geldin. Kesene bereket. Mentor Ali hoş gelmişsin. Tamam. Kaçırdığım yok. 7. ayı Mentor Ali'nin kesesine bereket.
H.
Whore.
H.
Whore! Woo!
H.
Happy, happy birthday to the pound!
H.
Ah! I love you.
Hayır, gülmek cehennemlik değil arkadaşlar. Bu arada onu söyleyeyim. Gülmek cehennemlik değil. Çünkü kız kendini kabul ediyor ve ben böyleyim diyor. Hani bununla gülmenizde, eğlenmenizde bir problem yok. Gelin chatimde takılın diyor abi.
I'm happy.
I.
I'm a happy cunt.
I.
Igloo.
I.
Igloo. <laughs> What?
J.
Jump, jump, jump to jump it up. Fuck, fuck, fuck to fuck the nut.
J.
Jump. Do a barrel roll. Jump. You little pussy.
J.
Jump.
J. K.
Gay.
K.
Kill me. I'm fast.
K.
Kill, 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 kill me.
K.
Woohoo!
K.
Cat, cat, kappa. Kappa pride.
Oğlum sesi mesi nasıl değişiyor? Bu nasıl bir hatun böyle?
L.
N-word geldiği zaman yarrağı yedik zaten de.
L
L.
L L L L L.
L.
Elmo. Woohoo!
M.
Mexican bitch.
M.
Meltdown. Come on.
M.
No. No, no, no. Blue and yellow. No.
N.
No.
Bak N'de bu arada normal yayınlarını izliyorum abi bu hatunun. Şey mesela bazen tetikleniyor, tamam mı? Geliyor hastalık işte. Her zaman olmuyor. N-word diyecek, tamam mı? O kadar mücadele ediyor ki dememek için. Böyle o savaşıyor amına koyayım. Böyle şey ağzını falan tutuyor falan yapıyor. Çok Allah sabır versin abi. Bu nasıl bir şey ya? Sweet Anita abi kızın adı. Sweet Anita. Direkt Anita dediğinde de çıkar zaten.
No, no, no.
N.
Not, not.
N.
Too late. <laughs>
O.
Oh,
O.
Boy para para.
oh my god, lol.
R. R.
Omega lol.
R. P.
Penis.
P.
Penis! Woo! But not yours.
P.
Pick up a penguin.
P. Q.
Quick! I love you. Go die in a fire!
Q.
Quick!
Q.
What? Are you a slut?
R. R.
Re!
<laughs> Abi what the fuck. Bayılıyorum Batur abi. Yani kendiyle çok güzel barışık. İngilizce biliyorsanız yayınlarına bakın. Hakikaten şey eğlenceli bir hatun yani. Aranızda beğenenler de oldu gördüm o Spider-Man'leri, kuduruk pezevenkler. Öyle kudurmayın, gubarmayın herkese arkadaşlar. 2 santimlerimize sahip çıkalım. Zaten yeterince azlar. Uzun Ercim 3 lira yollamış. O tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan boz ala boz başlı pis porsuk diğer tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan boz ala boz başlı pis porsuğa demiş. Ne demiş amcık? Yutos hoş gelmişsin yavrum. Çok teşekkür ediyorum. Ha, demiş mi işte? Eyvallah, okey o zaman. İki çok. O zaman ben size 0,5 vereyim abi. Siz kalem ucu gibi olarak takılın. Yavaşsın. Oğlum ben tekerleme olduğunu en son anladım bu arada. Normal bir şey zannettim. Hani ne diyor bu amına koyayım falan dedim kafamda. Kubarmadık Sedo ya. Güzel olduğunu dile getirdik. Eyvallah kardeş.